Herkese merhaba sevgili dostlarım. Nasıl gidiyor? Umut ediyorum ki hepiniz çok iyisinizdir. Sorun olan dostlarımın da sorunlarının çözülmesini diliyorum. Çünkü hemen hemen herkes de bu dönemde can sıkıcı bir takım durumlar söz konusu. Evet, bugün <clears throat> isminde A ve S harfi olan aklımdaki kişinin benimle ilgili duygu ve düşüncelerini yapacağız. A ve S. Bu arada bol bol paylaşıyoruz. Abone olup beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her nereden beni izliyorsanız sevgili dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evet, isminin içerisinde A harfi olan aklımdaki kişinin bakalım duygu ve düşünceleri neler, neler yaşıyoruz. İsminde A harfi olan kişinin bir kere sizi tam net olarak tanıyıp tanımadığı çok sıkıntılı. O zaman derim ki bu kişi yoğunlukta kendisine değer veren bir kişi ve size karşı gerçekten kıtlık enerjisini çok fazlasıyla sokuyor ve bu kişi hayat enerjisi çok dolu, anlık olarak hareket ediyor. Bu kişiyle de şu an zaten bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz ismin içerisinde A harfi olan aklımdaki kişiyle ilgili sevgi eksikliği, sevgi yoksunluğu hissediyorsun. Peki ondan kendini neden koruman gerekiyor? Senin gibi olmadığı için olabilir mi? Duygularını yıpratmak, seni anlamamak, maddi yönden sömürmek, her şeyi ben buna katabilirim. Öncelikle şuna bakman gerekiyor. Karşındaki kişiyi yargılıyorsun, kızıyorsun ya sevgili dostum, aklımdaki kişiye kızıyorsun. Burada sana benzemeyen hiç kimse aslında senin yanında değil. Ya ne istediğine kendin karar ver ya da bu ilişkide sürekli karşı tarafı veya diğer insanları suçlamayı bırakalım, olur mu? Başkaları sadece sana aynalık yapar bu suçlama pozisyonunda. Çünkü sana benzemeyen hiç kimse senin hayatında değildir. O zaman hemen kendine dönüyorsun ve seni çok seviyorum, sana değer veriyorum diyorsun. Çünkü burada senin değer vermemiş olduğun görünüyor sevgili dostum. Bu kıtlık enerjisi kartım boş yere çıkmadı. Devam ediyoruz. Evet, aklımdaki kişinin isminde şu an A harfi olan aklımdaki kişi çocuk gibi davranarak sizi anlamadan geleceğinizi de yok sayarak hareket ediyor. Yani kendi doğruları var fakat duyguları çok hızlı bir şekilde değişiyor sevgili dostlar. Anlık kararlar verebiliyor ve anı çok güzel yaşıyor.
Ne yapıyor? Arkadaşlıklarına çok önem veriyor. Bakın, aranızdaki en büyük sorun arkadaşlarına ayırdığı zaman, çevresine ayırdığı zaman, kendi ailesine ayırdığı zaman kendinizi sanki yokmuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Ama görünür kılmak için de elinizden geleni yapacaksınız. Çünkü kendinize değer vermenizde fayda var. Kızıyorsun, suçluyorsun. Onun için zaten kıtlık enerjisi çıktı. Bir çocuk gibi geliyor sana. Yaptığı hareket ve tavırlar çocuk gibi. Ama bazen de bir bakıyorsun o kadar güzel, o kadar mantıklı konuşuyor, o kadar mantıklı hareket ediyor ki. Evcimen de aynı zamanda pek evden çıkmak istemiyor. Bir şeyi kendisi yapmak isterse ancak kalkar gider. Ee, bazen insanları kırmamak için de yalanlar söylemiş olduğunu gösteriyor burada. O zaman size de bir takım yalanlar söyledi. Bunun için zaten geleceğinizi tam net olarak planlayamıyorsun ki bu da sana ters aslında. İkilemlerde kalıyorsun. Evet, çocukça bir haber alacaksın kendisinden. Şu an her defasında ayrı veya uzak olmuş olduğunuzu gösteriyor, yaşamış olduğunuz problemlerden kaynaklı olarak. Burada anı değerlendirmiş olduğu için sizin yanınızdayken siz diyorsunuz ki hayır, kesinlikle bu beni çok seviyor, beni aldatmaz. Ama başka bir yere gittiği anda da yoğun boyutta değişim gösteriyor tavır ve davranışları. Anı yaşadığı için orada kimden hoşlanmışsa direkt size akarte edip belki telefonlarınızı bile açmadan diğer kişiyle çok güzel bir zaman geçiriyor. Onun akabinde belirli bir zaman sonra da tekrardan sizi arıyor, size yöneliyor. Siz de diyorsunuz ki hayır, benden vazgeçemiyor gibi bir takım düşüncelere sahipsiniz ama artık evlilikle ilgili bu kişiyle alakalı planlarınızın suya düşmüş olduğunu gösteriyor. Eğer isminin içerisinde A harfi varsa aklımdaki kişinin, burada evlilikle ilgili çok ciddi boyutta düşünmeniz gerekmiş olduğunu, bu kişiyle evliliğinizin gerçekten çok sıkıntılı ve zor olacak olmuş olduğunu gösteriyor. Buradaki sorumluluk daha çok size ait. Evinizi korumak, yerinizi korumak, belki çocuğunuz olunca çocuğunuzu korumak, işinizi korumak. Çünkü aklımdaki kişi bazen çekecek, gidecek, tekrar geri gelecek. Yani buradaki pozisyon ne ise aynısını size de yaşatacak. Belki arkadaşlarını eve getirecek ve burada çocuğunuza ait olan eşyaları bile arkadaşının çocuğuna verebilir. Yani e, sizi ikinci plana atarak diğer insanları ön plana koyuyor. Maalesef annesini çok fazlasıyla ön plana koyuyor. Aslında çekmiş, acı çekmiş, bir şeyleri tırnaklayarak elde etmeye çalışmış. Fakat bunu da çok fazlasıyla becerememiş. Sıfır elde var sıfırla devam eden, nedense de böyle şeytan tüyü var denilir ya, bir şekilde de dört ayak üstüne düşen tarzda bir aklımdaki kişi var burada. Aslında hem eğlenceli hem de sıkıntılı, maddi yönden de üzülüyorsunuz. Ya bu A harflerinin çoğunluğu evli de olabilirsiniz sevgili dostlar. Partnerini gerçekten kırmış, sivri dilli, dalga geçme tarzında konuşmalar, hareketleri, umursamaz hareketleri, her şey sizde dönüyor. Burada aklımdaki kişi konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor sevgili dostlar. Ama yapmıyor ya, gerçekleştirmiyor. Çok enteresan ve zor bir kişilik olarak çıktı burada ismin içerisinde A harfi olan kişiler. Duygusal yönden inanılmaz dalgalanmalar yaşatıyor size. Peki tekrardan geldiğinde ne olacak? Kabul etmeli misiniz? Çünkü git gel yapan bir kişi bu. Evet, bakıyorum ama siz gözünüzü kesinlikle bu kişiden ayırmayacaksınız. Aslına baktığınız zaman da size geldiğinde de size şunu diyebilir: rüyalarımda gördüğüm aşkımsın, sevdiğimsin, ben seni küçüklüğümden beri istiyordum veya çok öncesinden beri istiyordum ve şu an sen benimlesin şeklinde de düşüncelere sahip ve bunu size aktarabilir. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Her ne olursa olsun hayat size o kadar güzel olanaklar sağlamış ki aslında burada aklımdaki kişiye çok fazla ihtiyacınız yok. Onsuz da her şekilde ayakta kalabilirsiniz. Aklımdaki kişi nedense sizin imkanlarınızdan faydalanıyor. Kimden, nereden, ne şekilde fayda görürse yapısı öyle, yapacak herhangi bir şey yok. Ee, bunun için neye niyet ederseniz o gerçekleşecek. Yeter ki istediğimize özellikle bu dönemde çok çok dikkat edelim. Aklımdaki kişi de şimdi hem sizinle ilgili endişeleniyor, kaybetmek istemiyor, hem işiyle ilgili. Çünkü bu ikide bir hani işten de çıkma gibi pozisyonlar gözükmüş sevgili dostlar. Onun için zor, böyle yoğrulmayan, düzelmeyen, hani tamam deyip de hareketlerini düzeltmeyen, aynı bildiği sistemde devam eden bir kişilik var. Burada eğriyi, doğruyu, yanlışı beyninde görüyor ama yapamıyor. Yani hani ben bu kadarım. Çok fazla anlam yüklemeyelim o kişiye. Yoksa gerçekten mutsuz oluruz ve çok sinirlerimiz bozulur. Ki hayatınıza gitgeller yapıyor hem de sizi gerçekten çok üzmüş. Siz tamamıyla ondan uzaklaşmayı isteseniz bile onunla beraber onun da bereketlenecek bir e, pozisyonu söz konusu. Güzel miktarda para geçecek eline.
Evet, yoğun boyutta değişimler söz konusu olacak. İsmin içerisinde A harfi olan aklımdaki kişi şu an ne kadar da uzakta olsa sizi yanına da çekebilir, sizin yanınıza da gelebilir ama yer değişikliği size çıkmış olduğu için yer değişimleri söz konusu olacak. Bu elinize geçecek olan para şimdi onun da geçebilir, senin de geçebilir. Eğer senin geçerse sen yine onu kabul edeceksin. Olduğu gibi kabul ediyorsun. Aslında çok iyi bir insan fakat arkadaşlarının ve çevresinin etkisinde olup seni görmemezlikten gelen bir aklımdaki kişi ama sana da düşkünlüğü olan rüyalarının kişisi olmuş olduğunu düşünen ama yeterli olmayan bir aklımdaki kişi var sevgili dostlar. Evet, sırada isminin içerisinde S harfi olan aklımdaki kişiye bakacağız. Bakalım onda neler çıkacak. Evet. Şöyle kartlarımı da topluyorum. Tamamdır. Aklımdaki kişinin isminde S harfi var ise sevgili dostlar dikkatli bir şekilde dinleyelim. Şimdi isminin içerisinde S harfi olan aklımdaki kişiyle ilgili istediğin durumların gerçekleşmesi için biraz daha dua etmen lazım ya da yapmış olduğun olaylarda biraz eksiklik söz konusu. Çünkü isminde S harfi olan aklımdaki kişi gezmeyi çok seviyor. İnsanlarla bir arada olmayı, yeni kişiler tanımayı çok seviyor. Mesela S yılan gibi kıvrılmış değil mi? E sizi suçlu çıkartıyor. Bu sefer siz de diyorsunuz ki ben nerede hata yaptım ki onunla ilgili olumlu gelişmeler olurken birdenbire kesildi, sanki bir büyülenmiş gibi hissettim. Şimdi burada onun için çok fazla uğraşıyorsun. Kendini zorlama lütfen, tercihlerin de senin isteklerin olsun. Çünkü kendini suçluyorsun bu sefer. Diyorsun ki ben bu aklımdaki kişinin isminde S harfi var ve bu kişi için ben elimden gelen fedakarlığı yapmış olduğum halde ben gerçekten neden değer görmüyorum? Neden bana bu şekilde davranıyor veya neden başkasına gitti, örnek veriyorum tabii ki. Burada kendinizi de fazlasıyla suçluyorsunuz olarak gösteriyor. Şu anki pozisyonunuzu geçmiş gelecek bağlantılı olarak koruyacaksınız ve geçmişten tanımış olduğunuz, geçmişte bir arada oturduğunuz insanlarla tekrardan bir araya gelme, onlarla denkleşme, onlardan duyacak olmuş olduğunuz bir takım dedikodusal durumlar söz konusu. Ve geçmişte her nerede yaşadıysanız tekrardan orayı ziyarete gitme.
durumları söz konusu olacak. Yani burada tarih tekerrür ediyor şeklinde de yorum yapmak istiyorum. Şimdi kendinizi ne kadar da yalnız hissediyor olursanız olun, aklımdaki kişi sizin hayatınızda, siz de onun hayatındasınız. Arada bir dengeyi bozuyorsunuz, dengeyi sağlamanız gerekiyor sevgili dostlar ki yoğunlukta onun ağır basmış olduğunu, hatta algınızla oynayıp da kendi fikirlerini size bir şekilde yaptırdığını, mantıklı düşünmenizi yok etmiş olan bir isminde S harfi olan aklımdaki kişi var sevgili dostlar. Burada kararlı adımlarla ne kadar da çok ilerlerseniz ilerleyin. Evet, esnek olan, çevresine uyumlu, sevgi dolu olan ama anında da değişebilen, bakın S yılan gibi kıvrılmış değil mi? Anında da değişen, hiçbir şekilde düşman edinmek istemezsiniz. Buna çok dikkat edin. Anında değiştiği anda durduramazsınız bu isminin içerisinde S harfi olan aklımdaki kişiyi. İnatçı. Çekip gider, sinirlenir, ani sinir ve zıplamalar, ondan sonra tekrardan hiçbir şey olmamış gibi geri gelir. Unutmaz. Kindar değil ama unutmuyor sevgili dostlar. Birbirinize bakıyorsunuz, birbirinizi merak ediyorsunuz. Aile faktörleri, aileci de aynı zamanda aileci olmuş olduğu için de aile faktörü, babası çok önemli. Babasının üzerinde etkisi olduğundan kaynaklı olarak sizin de daha çok onun babasıyla muhabbet etmenizde, babasının kararlarına saygı duymanızda fayda var ki siz de burada gerçekten çok güçlü bir insansınız ve aklımdaki kişiyi birçok konuda kararsız bırakıyorsunuz. Çünkü aklımdaki kişiye karşı tavır ve davranışlarınızda sinirlendiğinizde siz de farklı davranıyorsunuz. Aslında ikinizin de kişiliği bir nevi aynı olmuş olduğu için aynı anda sinirlenirseniz gerçekten çok büyük çatışmalar yaşarsınız, onu söyleyeyim. Önünüze çıkacak olan çok güzel bir iş alternatifinden kaynaklı olarak hayatınızda köklü değişimlere de sebep olabilirsiniz. Yeter ki isminin içerisinde S harfi olan aklımdaki kişinin çıkarları devreye girmesin. Biraz size ne kadar değer veriyor olursa olsun bencilliği de var olarak gösteriyor. Evet, burada Bir süreliğine yalanlarınızdan dolayı, bir de o da çok e, altıncı hissiyatı güçlü olmuş olduğu için sakın yalan söylemeyin, yakalayacak yani. Sizi de sinir ediyor bu arada, onu söyleyeyim. Onun yalanları, onun yapmış oldukları ve e, hangi yöne gidecek olduğu, çok ani hızlı karar değiştirme potansiyeli burada da var. E, güven enerjisi çok eksik. Mesela çalıştığı iş yerlerine asla güvenmiyor, kimseye güvenmiyor, size de güvenmiyor. Bu da kıskançlık ve baskı oluşturmuş sizin üzerinizde. Ara ara da tabii uzaklaşmalar yaşanmış olduğu için aklımdaki kişiyle beraberliğimizde çok temkinli ve dikkatli olmamız gerekiyor. Bakın altıncı hissiyatı çok güçlü, onu söyleyeyim size, bu ismin içerisinde S harfi olan aklımdaki kişinin. Yani yakalar, yalanları yakalar, her şeyi yakalar, görür, bilir, susar, susar, ani bir şekilde patlar ama istediğini yapar. Zapt edemezsiniz. Bir bakarsınız ki yerinde yok. E sizi de sinir ediyor. Sadece akışta kal. İyileşmen gerekiyor. Beklentilerini olura bırak. Yavaşla ve evrenin her verdiği olay ve durumun senin hayrına olmuş olduğunu düşün, olur mu? Çok çabuk bir şekilde sinirlenme, çünkü ikiniz de aynı kişiliğe sahip olmuş olduğunuz için çarpışma yaşıyorsunuz. E, aklımdaki kişi de güven enerjisini bir tazelemesi gerekiyor. Aynı zamanda size karşı da bunu yapması gerekiyor. Çünkü size güvenmediği zaman sizi suçluyor. E bu sefer siz de ne yapıyorsunuz? Kendinizi suçluyup masum muyum yoksa günah keçisi miyim? Çünkü ismin içerisinde S harfi olan aklımdaki kişi direkt sizi suçlar, direkt başkalarını suçlar ve işin içinden çıkar. Yaşamış olduğunuz sorunlar ortadan kalkıyor ve aklımdaki kişiyle gerçekten güzel bir geleceğe doğru adım atıyorsunuz. Her ikinizin de istediği gerçekleşiyor. Aslında hayatınız paralel. Eğer sevgiliyseniz de güzel bir aile oluşturacaksınız. Eğer aile iseniz de, evliyseniz de bu kişiyle yaşamış olduğunuz tüm sıkıntı ve sorunlarınız ortadan kalkacaktır sevgili dostlar.